Bimi BOO. Herkese merhaba. Micro H D T V kanalımıza hoş geldiniz. Unutmadan kanala abone olup bildirim ziline basıp bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur. Şimdiden teşekkür ederiz. Haydi şimdi videomuza başlayalım. Bimi BOO ile rakamlar, yani sayıları öğrenmeye başlayalım. Merhaba Bimi BOO. Uhu. Merhaba fil. Evet. Burada yeşil vagonun üstünde bir şey yazıyor. Bir. Evet, bir. Hadi başlayalım.
Bir.
Bir.
Topu file ver.
Evet, bir fil geldi. Bir tane fil var. Bir de burada topumuz var. Topu file verelim.
Bir.
Bir.
Doğru.
Oo. Evet. Oo, bir sürü rakam geldi buraya.
Bütün birleri bul.
Bütün birleri toplayacağız. Ama hangileri? Burada yeşil bir. Bu neymiş? Mm-mm, bu değilmiş. Bu iki. Biraz sonra göreceğiz. Bu da iki. Bunun aynısı bakın. Değil mi? Buradaki nedir? Oo, bu da değil. Bu üç. Şimdi bütün birleri toplayacağız. Geri kalanlar bakın. Bunlar hepsi aynı, birbirine benziyor değil mi? Yeşil bir, kırmızı bir, turkuaz renkli bir, mavi bir.
Mükemmel.
Evet, hepsini topladık. Şimdi büyük bir birimiz var burada.
Bir rakamını boya.
Bir rakamını boyayacağız şimdi. Evet, şu kırmızı boya damlasına dokunuyoruz. Sol alt çaprazdan yukarı doğru çıkıyoruz. Bu şekilde ve düz bir şekilde aşağıya iniyoruz.
Aferin.
Evet. Aferin bize. Tabii ki aferin.
Bir rakamlarını topla.
Biz boyadık. Bir rakamlarını toplayalım. Evet. Çalının arkasında bakın, otların arkasında bir tane bir var.
Ve şimdi bulutun arkasında bir ağacın üstüne çıkmış bakın. Uuu, çatıda saklanıyor bakın, bacanın hemen yanında. Onu da bulduk. Bir birimiz de eve girmiş. <laughs> Bunu da yakaladık.
Harika.
Harikayız biz. Tabii ki de harikayız.
Bir tane olanı sepete koy.
Hmm, bunlar nedir biliyorsunuz değil mi? Karpuz. Karpuz dilimleri. Evet. Şimdi bunlardan hangisi bir tane derken Bimi Boo'nun elini gördük. Evet, bize yardımcı oldu. Buymuş değil mi? Bunlar değil mi? Bir tane olan.
iki, üç, bir, bir,
Bu birmiş. Evet, bir dilim karpuzumuzu sepetimize koyduk. Şimdi karşımıza çıkan tek olan, yani bir tane olan her şeyi sepetimize koyacağız derken yine bize yardımcı oluyor Bimi Boo. Teşekkürler Bimi Boo. Evet, bu küçük kekimizi sepetimize koyuyoruz.
bir,
Bir tane çünkü. Sadece bir tane olanları toplayacağız. Bunlar nedir? Şişe sular değil mi?
üç, iki,
Bu üçmüş. Bu iki tane.
bir, bir,
Bir tane. Bir taneyi de sepetimize koyduk şişemizi. Güzel yeşil taze elmalarımız var. Evet, şimdi bunlardan hangisi bir tane? Tabii ki de ortadaki dediniz ve bir el çıktı. Bimi Boo'nun eli bize yardımcı oldu.
bir,
Bir tane elmayı koyduk sepetimize. Evet, burada. Hmm. Acıkmışım galiba. Burada sandviçler var. Evet, yine iki tane, üç tane sandviç ve bir dilim sandviç değil mi?
iki, üç, bir,
Bir taneyi sepetimize koyuyoruz.
bir. Muhteşem.
Muhteşemiz. Evet, biz muhteşemiz. Bakın oradan bir köstebek çıktı. Sepeti bir yerlere attı. Balonlarımız var. Burada patlatalım. Sarı birler, mor birler, kırmızı birler, sarı, yeşil, mavi derken evet sarılar, yeşil birler, sarı. Ne kadar çok balon var değil mi? Oo, biz de Bimi Boo gibi söyleyelim. Oo, yeşil bir, sarı bir, mavi bir, mor bir, mavi, yeşil, mavi, yeşil, mor. Oo, bunlar bitmeyecek galiba. Morları da basalım, sarıları da patlatalım. En büyük balonları, evet. Tamam, bitmeyecek bunlar, anlaşıldı. Çok güzel uçuyorlar havaya doğru ama çok fazla var. Bizim burada bir kedimiz var, bizi bekliyor. Yanında da bir şey yazıyor. Bakın.
İki. Evet, şimdi ikiyi öğreneceğiz.
iki,
İki.
İki fiyongu kediye tak.
Hop. Güzel bir kedimiz geldi değil mi? Evet, buradaki. Merhaba kedicik. Miau. Miau. Küçük bir kedimiz. Bu iki tane fiyongu, kurdeleyi kedimize takalım.
Bir,
Bir,
iki.
iki. Evet, taktık.
İşte bu.
İşte bu tabii ki. Aa, şimdi yine bir sürü rakamlar geldi.
Tüm iki sayılarını bul.
Evet. Rakam da diyebiliyoruz. Sayı da diyebiliyoruz. İkisi de aynı şey. Evet, bunların içerisinde iki olanları bulacağız. Bunları görmüştük. Bunlar birdi değil mi? E, e. Hepsi konuşuyor bakın. Bu kaçmış? Bu üç. Biraz sonra göreceğiz. Bunlar iki. Evet. Bir tane iki. İki tane ikiyi bulduk. Üçüncü iki. Evet, bu da sondu.
Bravo.
Evet, büyük bir iki çıktı karşımıza.
Bütün iki sayılarını boya.
Evet, şimdi bu iki sayısını boyayacağız. Mavi renk. Şöyle yarım bir daire yapıyoruz. Ve buradan devam ediyoruz düz bir şekilde. Ve soldan sağa doğru düz bir şekilde yine.
Anladın.
İşte yaptık, boyadık hepsini. Tabii ki anladık.
Bütün iki sayılarını topla.
Bütün iki sayılarını toplayalım. Bir tane balığın hemen arkasındaymış bakın. Bir, ikincisi kalenin üstünde. Üçüncüsü bu nedir? Mercana benziyor gibi. Evet. Üçüncü ikiyi de bulduk. Bu da buradaymış arkada. Dördüncü ikiyi de bulduk. Ve burada bir yosun var ve onun arkasına gizlenmiş bakın. Seni de bulduk.
Doğru.
Beşinci iki. Evet, doğru. Aferin bize.
Çocukların kıyafetlerini giymelerine yardımcı ol.
Evet, bu çocukların kıyafetlerini giydirelim. <laughs> Evet, gülün bakalım. Hadi giydirelim. Hangisi hangisine fark etmez sanırım. Evet, bu pantolonu bu çocuğa giydirelim.
Bir,
Bunu da buna giydirebiliyor muyuz? Hayır, tabii ki iki tane pantolon üst üste olmaz.
iki,
Bunu da sağdakine giydirdik. Bu kazağımızı da bu çocuğa, yeşil kazağımızı da soldakine.
bir, iki,
Bu botları açık kahverengi değil mi?
bir,
Evet. Bu kahverengi botlarımızı da bu çocuğumuza.
iki,
Yeşil kolsuz montumuzu kime? Sana giydirelim.
Bir,
Ve açık kahverengi montumuzu da, kolsuz montumuzu sağdakine giydirelim.
iki,
Yeşil şapka buraya.
bir,
Ve bu şapka da sana olsun bakalım.
iki. Mükemmel.
Evet, mükemmel. Çok güzel yaptık. Yine balonlarımız çıktı. Hepsi iki bakın. Patlatalım mı? Evet, patlatalım. Patlatalım. Hemen hemen çabuk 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 çabuk. Hepsini patlatabilir miyiz acaba? Hop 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 hop. Mavi, sarı balonlar, yeşil, kırmızı, mor, mor, sarı, yeşil, sarı, kırmızı. Şu mor ikileri de patlatalım. Mavi ikiler, sarı iki, kırmızı, mor. Evet, bakın bunlar da bitmiyor değil mi? Hadi devam edelim. Burada bizi bir kaplumbağamız bekliyor. Ve yanında da bir şey yazıyor bakın. üç. Evet. üç rakamı bu. üç sayısı. Bakalım ne varmış burada?
Üç.
Büyük yeşil bir üç. Evet. Şimdi küçüldü. Ve kaplumbağamız geldi.
Üç kutuyu kaplumbağanın üzerine koy.
Aa. Hmm. Bilmiyorum, kaplumbağalar böyle mi ses çıkarıyor acaba? Hmm. Evet, şimdi kutuları üstüne koyalım kaplumbağanın. Kırmızı kutumuz.
Bir,
Dikdörtgen. İki uzun kenarı var, değil mi? Burası da biraz kısa. Dikdörtgen kırmızı bir kutu. Üç tane deliği var. Mavi kare bir kutumuz var.
iki,
Bakın her tarafı da aynı eşit uzunlukta. Burada bir daire kutumuz var.
üç. Aferin.
Aferin bize. Tabii ki aferin. Merhaba kedicik.
Bütün üç sayılarını bul.
Evet, şimdi bütün üç sayılarını bulalım. Şimdi öğrenmiştik değil mi? üç hangisi? Bu muydu? Bu iki idi. Bimi Boo'nun elini gördünüz, bunu gösterdi değil mi? E, e, bu iki. E, e, bu da iki. Bu da bilmiyoruz. Ama bu dört rakamı. dört sayısı. Bu da onun aynısı. dört sayısı. Evet, mavi üçümüzü bulduk. Turkuaz üçümüz ve yeşil üçümüz.
Harika.
Evet, harikayız biz. Harikayız biz.
Bütün üç rakamlarını boya.
Evet, şimdi bu üç rakamını bir boyayalım. Yeşil renge. Şöyle yarım bir daire çizmiş oluyoruz.
Bir daha buradan şöyle aşağı doğru yarım bir daire yapalım. Ve boyamış olduk.
Muhteşem.
Muhteşemiz biz.
Rakamları örnekteki gibi yerleştir.
Evet. Evet, üstteki rakamları aşağıya aynı olanların üstüne yerleştirmiş olacağız. iki. Bu iki mi?
iki,
Hayır, oraya değil.
iki,
Evet, bu buraya. iki.
bir,
bir buraya.
üç,
üç de buraya.
bir, iki, üç.
Artı eşittir.
Evet, bir artı iki eşittir üç yapar.
Küçük canavarları doğru sayıda yedir.
Canavarlara kaç tane elma vereceğimiz yazıyor. Bakın ağızlarının içinde. Bir tane bu canavar istiyormuş. İki tane elma bu canavar. Üç tane elma da bu yeşil canavar.
Üç,
Al bakalım. Nyam, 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 nyam. Afiyet olsun.
bir,
Bir tane sana. Nyam, nyam, nyam.
iki,
İki tane de pembe canavarımıza. Oo, hamburgerler var bakın. Üç tane sana.
üç,
Mm-mm, hayır, bakın burada iki yazıyor değil mi? Demek ki iki tane hamburger istiyormuş bu pembe canavarımız. Bu mavi olan, mavi biraz mor gibi ama evet, bu bir tane istiyormuş.
bir,
Bir hamburger sana, üç hamburger sana ve iki de sana.
üç, iki,
Oo, siz çok açsınız anlaşıldı. Evet, burada yeşil dondurmalarımız var. Kivili mi acaba? Limonlu mu? Limon sarı olur ama. Evet, kivili olabilir. Bir dondurma sana, üç dondurma sana ve iki de sana pembe.
bir, üç, iki,
Pembe canavar. Evet. Şimdi burada keklerimiz var. Bir tane kek, üç tane kek. Bakın bir, iki, üç. Burada da iki tane kek. Bir, iki.
iki,
İki kek. Evet, buraya. Üç kek sana.
üç,
Bir kek de sana.
bir,
Nam, nam, nam. Oo, karpuz dilimlerimiz var bakın. Evet, şimdi hanginize kaç tane? Ağızlarının içinde yazıyor. Bakın bu bir rakamı, iki rakamı, üç rakamı. Rakam diyoruz. Sayı da diyebiliriz. İkisi de aynı şey. Evet. İki dilim karpuzumuz pembe canavarımıza, üç dilim karpuzumuz yeşil canavarımıza, bir dilim karpuz.
iki, üç, bir,
Mm-mm, sen yedin zaten.
bir,
Yani burada iki yazıyor bakın.
bir.
Evet. Bir dilim karpuzumuz da bu canavarımıza.
İşte bu.
Oh!
Doydu hepsi. Bütün canavarlarımız doydu. Ne balonlarımız çıktı. Patlatalım patlatalım. Evet evet. Ma mavi. Evet, yeşil, kırmızı, mor, sarı, yeşil, yeşil. Bu da mavi. Şu yeşil balonumuzu, sarı balonlarımızı, kırmızı balonlarımızı, mavi, yeşil, sarı. Evet. Hepsini patlatıyoruz. Hepsini. Yetişebilir miyiz acaba? Başka bir şey çıkar mı? Hayır, galiba sadece üç şeklinde balonlar uçuyor havaya doğru. Hepsini patlatıyoruz. Evet. Hı hı. Daha uçmaya devam ediyorlar. Burada bizi bekleyen şirin bir tavşanımız var. Bakın yanında bir sayımız var. Bu dört sayısı. Evet, bakalım dördümüze. Kocaman sarı bir dört.
Dört.
Evet, bu şekilde de yazılıyor.
Tavşana dört tane havuç ver.
Merhaba tavşan. Hihihi. Merhaba. Sana dört tane havuç verecekmişiz. Verelim. Bu birinci havucumuz.
Bir, iki,
İkinci havucumuz.
üç,
Üçüncü havucumuz. Ve dördüncü havucumuz.
dört. Bravo.
Bravo bize. Evet. Merhaba.
Tüm dört rakamlarını bul.
Yine birçok rakam geldi. Sayılarımız var burada. Hangisi dört? Şimdi görmüştük. Evet, burada bir el gördük. Hemen bize gösteriyor. Yardımcı olmaya çalışıyor Bimi Boo. Teşekkürler Bimi Boo. Evet, şimdi bu dört. Birini bulduk. Bu? Mm-mm. Hayır, o iki. Bu da üç. Bu da iki. Bu dört değil mi? Evet, sarı dört. Bir de burada dördümüz var. Yeşil. Bunu da bulduktan sonra tamam.
Anladın.
Aferin bize.
Bütün dört rakamlarını boya.
Evet, şimdi bu dört rakamını sarı renge boyayacağız. Dik bir şekilde aşağı iniyoruz. Düz bir çizgi. Sağa doğru düz bir çizgi. Sonra üstten düz aşağı doğru iniyoruz. Bir çizgi çiziyoruz.
Doğru.
Evet, doğru tabii ki. Biz biliyoruz.
Rakamları örnekteki gibi yerleştir.
Evet, üstteki rakamları aşağıda bak gölge şeklinde duruyor değil mi? Oralara hepsini yerine koyacağız.
iki,
iki. Aa, oraya değil.
iki,
Bu dörttü.
iki,
Burası iki. Bu kırmızı da şuraya.
iki,
Bu da iki.
Bu da dört sayımız.
dört, iki, Artı iki, dört.
Eşittir.
iki artı iki eşittir dört yapar. Evet.
Farelere eve gitmeleri için yardımcı ol.
Farelerimize yardım edelim. Bakın bunda bir düşünce balonu var. Bu yeşil koltuklu eve gitmek istiyor buraya.
Bir. Mükemmel.
Güle güle. Şimdi bu arkadaşımız bu pembe dolaplı eve gitmek istiyormuş.
İki.
Evet.
Aferin.
Birinci katta bu var. İkinci katta bu faremiz. Üçüncü katta mor yataklı eve gitmek istiyor bu faremiz. Evet, gidelim.
Üç.
Üçüncü kat.
Harika.
Harikayız biz. Biliyoruz. Hmm, bu faremiz de dördüncü katta bir banyo var.
Dört.
Buraya gitmek istiyormuş. Banyo yapacak. Bıcı bıcı yapalım.
Muhteşem.
Mis gibi kokalım.
İşte bu.
<laughs> Evet. Yay! Bütün dörtler çıktı, yine uçuyor. Dört şeklindeki balonlarımızı patlatıyoruz yine hızlı hızlı. Hadi patlatalım, yakalayalım. Kırmızı, mavi dört. Şimdi burada bir küçük bir zürafamız bekliyor bizi. Yanında da bir rakam var. beş. Evet, şimdi beş rakamını göreceğiz.
Beş.
beş. Hmm.
Zürafanın boynuna beş bileziği tak.
Merhaba. Zürafanın boynuna şu bilezikleri takalım. Kolye de diyebiliriz değil mi? Boyuna taktığımız için.
Bir,
Bir,
iki,
iki,
üç,
üçüncü kolyemiz,
dört,
dördüncü kolyemiz, beşinci kolyemiz.
beş. Bravo.
Evet, güzel oldu. Sevindi zürafa.
Tüm beş rakamlarını bul.
Evet, bütün beş rakamlarını yani sayılarını bulmamız gerekiyor. Hangileriydi? Bir öncekinde bunu görmüştük. Bu dörttü, değil mi? Bu iki, bu üç, bu da üç. beş hangisi? Elbette bunlar biz biliyoruz. Bak, Bimi Boo'nun eli yine bize yardımcı oluyor. Gösterdi hemen bunu. Bu yeşil beş.
Bu koyu mavi beş. Bu da diğer beşimiz mavi renk.
Anladın.
Evet. Bunu da bitirdik.
Beş rakamını boya.
Şimdi boyama zamanı. beş rakamını boyayalım. Şuradan düz bir çizgi çekiyoruz. Ve yarım daire şeklinde şu şekilde beşin alt kısmı ve üstten soldan sağa doğru boyadık.
Doğru.
Evet, doğru. Tabii ki doğru.
Rakamları örnekteki gibi yerleştir.
Evet, üstteki rakamları, sayıları alttaki yerlerine yerleştireceğiz. beş.
Beş,
Aa, oraya değil. Bakın burası dört.
beş,
Burası beş.
dört,
Burası dördün yeri.
bir,
Burası da birin yeri.
bir, dört, beş.
Artı eşittir.
bir artı dört eşittir beş. O iki tane yatık çizgi olan eşit demek.
Misafirlere yiyecek ver.
Eşittir.
Misafirlere yiyecek ver.
Misafirlere yiyecek vereceğiz. Evet, bu çocuk düşünce balonunda bakın ne istiyormuş. Sosis istiyormuş. Verelim sosisini.
Bir,
Afiyet olsun. Güle güle. Bir sosis verdik. Sen de küçük bir kek istiyormuşsun. Al bakayım.
iki,
İki. Hey, merhaba. Sen de bir sandviç istiyormuşsun. İşte sandviçimiz.
üç,
Üç. Üç kişiye yemeklerini verdik. Hey hey, merhaba. Sen de bir donut istiyormuşsun.
dört,
Dört. Hello. Merhaba. Evet, sen de bir güzel bir hamburger gibi bir şey istiyorsun değil mi? Ama ne kadar büyük. Yiyebilecek misin? Al bakalım.
beş.
Afiyet olsun. Güle güle.
Mükemmel.
Evet, biz hepsini bulduk.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Mükemmel. üç, dört, beş. beş tane para verdiler bize. Mavi beş, sarı beş, yeşil beş, mor beş. Yine balonlarımız uçuyor değil mi? beş şeklinde balonlar bir sürü. Hepsini patlatalım. Pat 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 pat. Evet. Evet, bugün Bimi Boo ile birlikte hep beraber beşe kadar olan sayıları öğrenmeye çalıştık. Bir dahaki videomuzda altıncı rakamımızdan, yani sayımızdan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.